Son fizik bükücü, fizik çözer, metin çözere, Modern Fizikolik'e hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bütün insanlığa duyurmayı unutmayın. Gaziantep Prime Kurs'tan herkese selamlar diyoruz ve kapatıyoruz. Kardeşim fazla yüzümüz eskimesin değil mi? Şimdi arkadaşlar basit harmonik hareketi göreceğiz. Şimdi iki nokta arasında gidip gelme, salınım, titreşim hareketine periyodik hareketler, çembersel hareket de bir periyodik harekettir. Efendim tabi çembersel hareket bir nokta etrafında dönme. Buna o yüzden çember diyoruz. İki nokta etrafında gidip gelme ya da bir salıngacın salınması ya da bir şerit mesela cetveli böyle sıkıştırıp efendime söyleyeyim titreşim yapması basit harmonik hareket diyoruz. Şimdi O noktasında dengede olan cismi K noktasına kadar diyelim sıkıştırdık bıraktık. Bu ne yapacak kardeşim? K L arasında gidip gelme hareketi yapacak değil mi?
Evet.
Şimdi ben bu cismi K'ya kadar sıkıştırdığımda yayda oluşan kuvvet bunu O noktasına doğru itecek mi?
Evet hocam.
Peki bu O'dan sonra geçti bu tarafa doğru geliyor. Bu sefer kuvvet O'ya doğru çekecek mi? Değil mi? Yayda oluşan kuvvet. Yani arkadaşlar basit harmonik harekette kuvvet her zaman denge noktasına doğrudur. Buna geri çağırıcı kuvvet deniyor. İşte basit harmonik hareketin sebebi geri çağırıcı kuvvettir. Evet, aynı hamam aynı tas, bunu anlatıyoruz. İşte O noktası etrafında gidip gelme hareketine basit harmonik hareket diyoruz sevgili kardeşim. Şimdi baktığında şu cismin ağırlığı aşağı doğru M G mi? Bu ağırlığın bak bir şu bileşeni var, bir de şu bileşeni. Yani ip doğrultusunda ve ipe dik. İşte şu ipe dik olan bileşen cismi O'ya doğru çağırıyor. Tekrar bu tarafa doğru gittiğinde yine ağırlığın bu bileşeni O'ya doğru çağırıyor. Ondan dolayı buna geri çağırıcı kuvvet diyoruz kardeşim. Şimdi cismin denge noktası şu titreşim yaptığı değil mi? Şu iki nokta arasının tam ortasıdır. Peki şu denge noktasından veya denge konumundan maksimum uzaklığa ne diyoruz? Genlik diyoruz. Herhangi bir uzaklığa ne diyoruz? Uzanım diyoruz. Yani şurası artı R, eksi R gibi. Şimdi biraz önce hani düzgün çembersel hareketten de bahsettik. Düzgün çembersel hareketle basit harmonik hareket arasında çok ciddi bir akrabalık ilişkisi var. Nasıl bir ilişki bu? Bakın sevgili arkadaşlar, şöyle üstten paralel ışık demeti gönderdiğinizde şu cismin gölgesi değil mi? Şuradan başlayalım bak. Şuradan, şuradan, şuradan. Tekrar bu buraya geldiğinde buraya geldi, buraya geldi, buraya geldi, buraya geldi. Dolayısıyla gölgesi şu iki nokta arasında git gel hareketi yapacak mı?
İşte burası artı R, burası eksi R. Herhangi bak şu denge noktasından bir uzaklığa x ile gösteriyoruz. Uzanım diyoruz. Bu uzanımın maksimum değerine de genlik diyoruz. Ve R ile gösteriyoruz. Şimdi diyelim ki kardeşim şu açı alfa olsun. Burası R. Bu uzanım x değil mi? He, baktığın zaman şurası da alfa değil mi? O halde uzanım x eşittir R çarpı sinüs alfa olur mu? Karşı kenarı bulduğum için. Ha, bunu alırsan da kosinüs olur. O ayrı bir mevzu. Yani farz değil o. Ben bu açıyı aldığım için. Şimdi diyelim ki bu W açısal süratiyle dönüyorsa birim zamanda taranan açı demek değil mi? iki pi f ya da iki pi bölü t. Peki kardeşim T sürede taradığı açı W çarpı T olmaz mı?
Evet.
O zaman uzanımın zamana bağlı denklemi x eşittir R genlik çarpı sinüs W T olur. Buna atalarımız ne demiş? Uzanım denklemi. Şimdi türev konusunu bilenler biliyor. Konum zaman grafiğinin zamana göre türevi hızı verir. Sinüsün türevi kosinüstür. He, içinin türevi t'ye göre bunun üzeri bir ya. Bir kere W W W çarpı R. Kısaca bunu buraya yaz diyelim. Kosinüs W T. Hızın ise birinci türevi ivmeyi verir. A eşittir. Bir daha bunu buraya çarparsan ne oldu kardeşim? W kare çarpı R çarpı sinüs W T değil mi? Bak R çarpı sinüs W T neye eşit? X. O zaman A eşittir W kare çarpı X olur. Ha, konumun maksimum değeri sinüsün en büyük değeri nedir? bir. O zaman X'in maksimum değeri R. Kosinüsün en büyük değeri nedir? bir. O yüzden hızın maksimum değeri W çarpı R, o da O noktasında olur. Evet, X'in maksimum değeri nedir? R. Ya da bak sinüsün en büyük değeri bir olduğu için yine buraya bir yazarsan W kare çarpı R olur. Bu kadar. Bunun formülleri bu. Başka bir şey yok. Evet sevgili dostlar, şuralar zaten anlattık. Bu ne diyor? Gölgenin denge konumundan başladıktan sonra aynı yönde ikinci geçişine kadar geçen süreye ne diyoruz? Periyot diyoruz. Periyot. Yani kardeşim bak. Diyelim şurası denge noktası. Eksi R artı R. Şu noktadan başladı, tamam mı? Bak geldi. Geldi. Bu bir periyot değil. Bak geldi. Geldi. He, aha. Aynı yerden ard arda ikinci kez aynı yönde geçişi için geçen süreye periyot diyoruz. Ha tabii ki şurası K, burası L olsun. K'dan L'ye gitti. Tekrar geldi. Tamam. Bir periyot.
O'dan başladı, L'ye geldi. Tekrar O'ya geldi. Bak periyodun dörtte biri, dörtte biri, dörtte biri, dörtte biri, dört kere bir bölü dört ne yapar? bir yapar. Heh. Şimdi bunlara tabii ki geleceğiz. Canım kardeşim, periyotla frekansın bundan önceki konularımızda da birbirinin tersi olduğunu söylemiştik değil mi? Bir gidip gelme için ya da bir tur için geçen süreye ne diyoruz? Bir tur için periyot. Bir saniyedeki tur sayısına frekans diyoruz. O halde periyotla frekansın çarpımı ne oldu? bir. Buradan periyodu çekersen bir bölü F ya da F'i çekersen bir bölü T. Birbirlerini çarpmaya göre tersi. Evet anam babam, basit harmonik harekette uzanım ve genlik, bunlardan bahsettim. Denge konumundan herhangi bir uzaklığa uzanım, denge noktasından maksimum uzaklığa ise ne diyoruz? Genlik diyoruz. Evet. Harmonik, tabi basit harmonik hareket yapan bir cismin denge noktasından uzaklığına ne diyoruz? Uzanım. İşte uzanımın maksimum değerine de işte biraz önce bunları anlattım, yazdım. Bak x eşittir R çarpı sinüs W T. Burada arkadaşlar bir daha yazalım. Bakın şurası R, şurası X. X eşittir R çarpı sinüs teta. Dedik ki eğer bu W açısal süratiyle dönüyorsa bir saniyede taradığı açı W, T sürede taradığı açı W çarpı T. İşte güzel kardeşim buradan X eşittir R sinüs W çarpı T gelir. Oradan türevini aldım, hızı buldum. Oradan türevini aldım, ivmeyi buldum. Biraz önce hepsini anlattım. Evet, şimdi basit harmonik hareketi açıklamak için bakın şöyle bir, bir yayın ucuna bir cisim bağladın, yukarı aşağı hareket ediyor ya. Burada dönen bir kağıt düşünün arkadaşlar. Bu yukarı doğru aşağı doğru giderken bu kağıt da sağa sola doğru giderse işte bakın konum zaman denklemi bu şekilde oluyor. E konum zaman denklemi bakın sinüs eğrisi işte.
Evet.
X eşittir R sinüs W T. Bildiğiniz sinüs fonksiyonu. Evet sevgili gençlik. Şimdi ne yapıyor bu kardeşim? İşte sinüs fonksiyonu şeklinde yayılıyor. X eşittir R sinüs W T ya da iki pi F T değil mi? Şurası. iki pi F T ya da iki pi bölü T. İşte arkadaşlar bir dalganın oluşması için geçen süre hareketin kendini tamamlama süresine periyot demişiz. Doğru mu? İşte periyodun dörtte biri, dörtte biri, dörtte biri, dörtte biri. E, tam bir periyot oldu. Tam bir dalga. Zaten onuncu sınıftan da bunu biliyoruz.
Evet, burada arkadaşlar biraz e, böyle acayipsel bir şey yapılmış ama ben bunu şöyle anlatıyorum. Bak kardeşim, işte şu çember değil mi? Dönüyor. Efendime söyleyeyim, şu ortadan ikiye aldık. Bakın K, L arası, şurası R bölü iki, R bölü iki diyoruz. Evet, bakın güzel kardeşim, şuradan şuraya gelene kadar burası R değil mi? R bölü iki. O zaman burası otuz oldu değil mi? O zaman burası ne oldu?
Evet hocam.
altmış.
Beş.
Bakın şuradan şuraya gelene kadar altmış dereceyi, buradan buraya gelene kadar otuz derece. O zaman burası iki T'ye T olacak. İşte güzel kardeşlerim. O zaman burası T, burası iki T. Aynı şekilde iki T'ye T diyoruz. Buradan bakın periyodun dörtte biri üç T, dörtte biri üç T. O zaman periyodun tamamı on iki T oldu. Periyodun tamamı on iki T oldu. Ben arkadaşlar olayı şu şekilde K, L, O. Bakın şuralar P, R. Noktalar arası uzaklık eşit. Burayı iki T, burayı T, burayı T, burayı iki T sürede alıyor. Zaten bakın K'dan O'ya doğru giderken hızlanıyor. Dolayısıyla ikinci süreyi değil mi? İkinci yolu daha kısa sürede almalı. Şimdi periyodun tamamı on iki T. Buradan T'yi çekersen T bölü on iki. Yani buraya T bölü on iki yazabilirsin. Buraya da T bölü altı yazabilirsin. T bölü on iki, T bölü altı yazabilirsin. Fakat ben bu şekilde iki T, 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 iki T hani tam sayı olması açısından işlem kolaylığı sağlıyor. Yoksa bir farkı yok. Evet işte gençler aynı şekilde T bölü altı, T bölü on iki. Dediğim gibi ben şöyle yazıyorum. iki T, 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 iki T aynı kapıya geliyor. İşte şuradan şurası görüldüğü gibi T bölü dört değil mi? Periyodun dörtte biri, dörtte biri. Şurası periyodun yarısı. Burası periyodun yarısı. Bu kadar. Evet gençlik, yatay sürtünmesi üzerinde şekildeki K N noktaları arasında basit harmonik hareket yapan X cismi K noktasından L'ye ilk kez iki saniyede gelmektedir. Buna göre cismin periyodu kaç saniyedir? Bakın arkadaşlar, ben buraya iki T, T dedim, T dedim, iki T dedim. Periyodumuz on iki T. K'dan L'ye, bak K'dan L'ye ne kadar süre geçmiş? iki T. E şimdi kardeşim iki T iki saniye ise T bir saniye değil mi? E buraya da bir yazarım. on iki kere bir, on iki celikan.
Tabi isteyen şöyle de yapabilir. Burası kardeşim T bölü on iki idi değil mi? Burası T bölü altı idi. Hemen direkt T bölü altıya iki yazarsan çarpı altı on iki bulabilirsin. Yok. Evet. Ne demiş? Basit harmonik hareket yapan bir cismin konum zaman grafik şekilde verilmiştir. Cismin hareketiyle ilgili. Hareketin periyodu. Bakın bir tam değil mi? Dalga oluştu ve on iki saniye. Evet. Hareketin genliği arkadaşlar denge konumundan maksimum uzaklıktır. Yani on altı değil sekizdir. Genlik şuradır. Genlik. Dalgalardaki gibi. Cisim altıncı saniyede şurada bakın uzanımı ne? Uzanım sıfır. Uzanımın sıfır olması demek denge konumunda olması demektir. bir ve üç. Evet. Şimdi arkadaşlar hızın konuma göre. Şimdi biz hızın zamana göre aslında denklemini çıkartmıştık. X eşittir R sinüs W T, bunun türevi hız ve W çarpı R çarpı kosinüs W T, bunun türevi ivmeyi veriyordu. Bak şuradan bir çarpıyorsun, bir çarpıyorsun ve sinüsü kosinüse çeviriyorsun. Yani sinüsün türevi kosinüs, kosinüsün türevi aslında eksi sinüs. Oradaki eksi yön belirtiyor. Ben sadece büyüklükleri burada yazıyorum. Yönlere birazdan geleceğim. W kare çarpı R çarpı sinüs W T. E zaten görüldüğü gibi R çarpı sinüs W T de bize x'i veriyor. O halde ivmenin herhangi bir andaki değeri W kare çarpı x'ten bulunabiliyor. Ama hız böyle bulunmuyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bu hızın şu bileşeni, bakın şurası ne? Teta. O zaman V eşittir V çizgisel çarpı kosinüs teta. E çizgisel hızımız neye eşit? W çarpı R'ye eşit. Değil mi? Çizgisel hız. Peki burası X, burası R. Şu açı teta, kosinüs teta komşunun hipotenüs oranı değil mi? Buraya da Y desem. Bakın kosinüs teta Y bölü R. Peki buradan R kare eşittir Y kare artı X kare değil mi? O zaman buradan Y kareyi çek. R kare eksi X kare değil mi? Her iki tarafın kare kökünü al. R kare eksi X kare bölü R. İşte götürüp şurada yerine yazarsak V eşittir W çarpı R.
Çarpı kosinüs teta yerine R kare eksi x kare bölü R. İşte gider. V eşittir W kök R kare eksi x kare kalır. Bak denge noktasından geçerken x sıfır olur. Buraya sıfır yazarsan direkt R kare R olarak çıkar. Bak W çarpı R denge konumundan geçerken çizgisel hız ile cismin hızı, yani basit harmonik hareketteki hızı aynı olmaktadır. İşte bunun kardeşim hızın konuma göre neyi diyoruz? Denklemi diyoruz. W çarpı R kare eksi x kare. X uzanım. Sıfır olsa mesela R olsa R kare eksi R kare sıfır oldu. Demek ki bak tam şu konumda uzanım buraya geldiğinde genlik olduğunda en uç noktalarda hız ne oldu? Sıfır oldu. Evet işte gençler benim ispatladığım mevzu bu. Burada fazla uzatmayalım. E tabi işte söyledik hızın maksimum değerinde x eşittir sıfır, bakın W çarpı R olur. Hızın maksimum değeri için. Evet. Veya eksi, buradaki eksi ne? Yön belirtir arkadaşlar. Şimdi burada diyelim ki eksi R, burası sıfır, artı R. Cisim bu yöne gidiyorsa artı V, bu yöne gidiyorsa eksi V. Değil mi? Evet. Şimdi buralara biraz daha değineceğiz. Cisim eğer denge noktasına doğru bak yaklaşıyorsa x sıfıra gidiyor. Bu ne yapıyor? Büyüyor. X bakın R'ye doğru gelirse, yani cisim uç noktalara doğru geldiğinde x yerine R yazdığında sıfır oldu. E demek ki uç noktada hızımız sıfır. Uç noktalarda hızımız sıfır. Denge noktasında hızımız maksimum. Demek ki cisim denge noktasına doğru yaklaştıkça hızlanır. Uç noktalara yaklaştıkça yavaşlar. Ya da denge noktasından uzaklaştıkça yavaşlar. Evet, cismin hız zaman grafiği. Zaten kardeşim bu neydi? Bakın V eşittir W çarpı R çarpı kosinüs W T. Değil mi? Kosinüs fonksiyonunun grafiği bakın arkadaşlar. Kosinüs fonksiyonunun grafiği. Tam denge noktasındayken hız maksimum. Hız maksimum. İşte görüldüğü gibi uç noktaya geldiğinde sıfır. Değil mi? Tekrar denge noktasına geldiğinde O'ya maksimum ve tekrar uç noktada sıfır değerini alıyor ve bu şekilde yoluna devam ediyor. Evet, basit harmonik hareket yapan cismin hızı biraz önce söyledim, uç noktalarda sıfır ve denge noktasında maksimum.
Evet kardeş, ne diyor? Periyodu altı saniye, genliği beş metre olan basit harmonik harekette cismin denge konumundan üç metre öteye gittiğinde V hızı nedir? V eşittir W kök R kare eksi X kare. Zaten kardeşim burası beş, burası üç. beşin karesi eksi üç, dört, beş üçgeni yani. yirmi beş eksi dokuz, on altı. Buraya ne olarak çıkar? dört. E W'yu bulalım. W eşittir iki pi bölü T. E pi üç al demiş. iki çarpı üç bölü periyodunu da aha altı vermiş. altı bölü altı bir. O zaman bir çarpı dört dört. Bu kadar. Gayet basit. Evet, biraz önce arkadaşlar bunlardan bahsettik zaten. İvmenin konuma göre değişimi. Bak bu merkezcil ivme. Bu ise sevgili arkadaşlar merkezcil ivmenin x ekseni üzerindeki iz düşümü, yani basit harmonik hareketteki ivme her zaman merkeze doğrudur veya denge konumuna doğrudur. Cisim nerede olursa olsun ivme ve kuvvet merkeze doğrudur. İvme ve kuvvet merkeze doğrudur ya da denge konumuna doğrudur diyoruz. Biraz önce bunların hepsini arkadaşlar çıkartmıştım. Zaten burada sadece A yön belirtiyor. Yani ivme ile değil mi? Arkadaşlar uzanımın zıt yönlü olduğunu. Bakın uzanım sola doğru eksi x, ivme sağa doğru artı x. Uzanım sağa doğru artı x, ivme kuvvet sola doğru eksi x. Sadece yön belirtir. A eşittir W kare çarpı x. Unutmayalım. İvmenin maksimum değeri de W kare çarpı R. X'in maksimum değeri ne? R. Ondan dolayı da ivmenin maksimum değeri bu olur. Yani x buradan olan denge konumundan olan uzaklık ne yazarsan odur. Neredeyse onu yazacaksın. Evet, görüldüğü gibi ivmenin de zamana bağlı grafiği sinüs fonksiyonu. Evet. Neye bağlıysa o şekilde gidiyor arkadaşlar. Zaten denklemi ne yazmışız? Ne yazmışız? İvme eşittir W kare çarpı R çarpı sinüs W T. Görüldüğü gibi arkadaşlar sinüs fonksiyonu şeklinde değişiyor. Evet, bu ne diyor? Denge konumu O noktası genliği R olan şekildeki basit harmonik hareket yapan cismin P ve S noktalarından geçtiği anda ivmeler sırasıyla A P A S. A P bölü A S nedir? Ya anam babam, A burası denge konumu değil mi? Bak, S'den geçerken uzanımı bir, P'den geçerken iki. W kare çarpı iki. Ne yazıyorum ya iki yerine? Böyle bir iki görmedim. Bölü W kare çarpı bir. Aha gider. Bu kadar. Bursa.
Evet kardeşim, kuvvet. Ya zaten kuvvetle ivme aynı. F eşittir M olduğunu bilmiyor muyuz kardeş? Biliyoruz. E o zaman F eşittir M, A'yı ne bulduk kardeşim? W kare çarpı X bitti. O halde F eşittir M W kare çarpı X. Bu kadar. E zaten buradaki X de sinüse bağlı bir grafik olduğu için ivme zaman grafiği ile zaten kuvvet zaman grafiği şekil olarak benzer. Çünkü sadece M ile çarpıyorsun. Sadece M katsayısına bağlı olarak sayı değişir. M bir olsa sayılar da aynı. M birden büyük olursa kuvvet ivmeden büyük olur. M birden küçük olursa kuvvet ivmeden küçük olur değil mi? Her şey olabilir. Evet, şu gülen insanın dediği gibi basit harmonik harekette kuvvete geri çağırıcı kuvvet denilmesinin nedeni kuvvetin cismi sürekli olarak değil mi? Bunu en başta söyledim. O yani denge konumuna çekmesidir. Tebrik ediyorum. Basit harmonik harekette geri çağırıcı kuvvet ile ivme aynı yönlü. Zaten arkadaşlar kuvvetle ivme her zaman aynı yönlüdür. Bunu değil mi? Bütün videolarımızda bu mevzuyla ilgili söylüyoruz. F eşittir M A her derde deva. Kuvvetle ivme her zaman aynı yönlü. Yani birlikte artar, birlikte azalır, yönleri daima aynı olur. Evet. Basit harmonik harekette cisme etki eden kuvvet ile uzanım doğru orantılıdır. Zaten biraz önce gördük. F eşittir neydi kardeşim? M W kare çarpı X. Bu kadar. İvme de aynı şekilde uzanımla doğru orantılıdır. A eşittir W kare çarpı X. Evet. Burada görüldüğü gibi kardeşim kuvvet uzanım. Kuvvetle uzanım neydi? Doğru orantılı. En büyük değerini nerede alıyor? R'de alıyor. Maksimum değerde. W kare çarpı R. Mesela herhangi bir şöyle uzanımda ise X kadar M W kare çarpı X. M W kare çarpı X diyeceğiz. Evet anam babam, etkinlik yani boşluk doldurma bir etkinliği var. Bakalım ne diyor? K'dan O'ya giderken uzanımın büyüklüğü. Bakın arkadaşlar, uzanım bu değil mi? O'dan olan uzaklık. E buraya geldiğinde uzanım ne oldu? Azalır. Azalır. K'dan O'ya giderken hızın büyüklüğü, evet. Denge noktasında hızımız maksimum olduğu için hızın büyüklüğü artar. K'dan O'ya giderken ivmenin büyüklüğü, ivmemizin büyüklüğü neydi? W kare çarpı X. K'dan O'ya giderken X azaldığı için ivme de azalır. Zaten hız artarken ivme azalıyor. Veya tersi.
O'dan L'ye doğru giderken bak O'dan L'ye uzanım giderek ne yapıyor? Artıyor. Uzanım artarsa uçlara doğru gidersek hız azalır. İvme adı altıda da O'dan L'ye giderken ivme artar diyelim. Evet, ne demiş bu muhterem? X cismi denge konumu O noktası olacak şekilde K N noktalar arasında basit harmonik hareket yapmaktadır. Buna göre X cismi K noktasından O noktasına ilk kez gelene kadar K'dan O'ya, biraz önce söyledik kardeşim. Burada hızımız maksimum, ivme sıfır, ivme sıfır, kuvvet sıfır. Uç noktalarda ise kuvvet maksimum, ivme maksimum, hız sıfır. Bir an duruyor, dönüyor. İvmesi azalır. Evet, ivme burada sıfır. Hızı artar. Uzanım azalır. Evet arkadaşlar, yalnız bir. İşte bak gelirken uzanım şuradan olan uzaklık. E buradan olan uzaklık ne oldu? Sıfır oldu. X eşittir sıfır. Demek ki uzanım ne yapıyor? Azalıyor. E giderek hızlanıyor. Burada hızı maksimum. E demek ki hızı artıyor. Evet. Evet sevgili dostlar, son fizik bükücüden bu video bu kadar diyoruz. Biraz uzadı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere.